Açıkçası sonbaharın bu güzel gününde burada özellikle kadın emekçilerimizle birlikte burada bu güzel festivalde bulunmaktan ötürü çok büyük bir mutluluk duyduğumu öncelikle ifade etmek istiyorum. Evet, sonbaharın içerisindeyiz. Aslında sonbahar e, renk cümbüşüyle beraber içerisinde e, tatlı bir hüznü de aslında beraberinde getiriyor. Evet, hüznün tatlısı mı olur? Hüznün de tatlısı oluyor. Aslında sevinçle üzüntü arasındaki o ince çizgi, e, bu ruh hali sonbahar geldiğinde aslında özellikle belirli jenerasyonları geçmişe götürüyor. Ben de sonbahar geldiğinde ki, ki e, aslında Kahramanmaraş'ta e, birçoğumuz için, belirli jenerasyonlar için sonbahar geldiğinde hepimiz bir geçmişe gideriz ve geçmişe gittiğimizde de ilk aklımıza gelen şey bağ bozumudur. Ben de geçmişe gittiğimde özellikle annelerimizin o zamanlar işte yoğurtla dövmeyi bir araya getirdiği, pişirdikleri, sonrasında bunu dama çıkarttıkları, orada biliyorsunuz önceden şaptalar, e, yine e, onun üstünde çiğler kiralanır ve yine kadın marifetiyle elleriyle birlikte o tarhanaları çiğlerin üzerine serdikleri anlar, pekmezi kaynattıkları anlar ve bunlarla birlikte sucuk, samsa, pestil gibi, bastık gibi, samsa gibi birçok aslında e, ürünleri ürettiği zamanlar hep aklıma gelmiştir. Tahmin ediyorum ki buradaki birçok hemşerimiz de aynı şekilde sonbahar ve bağ bozumu denildiğinde bu anlar hep gözlerinde canlanır. Evet, tabii hamdolsun ilçe olarak gerçekten Allah'ımız bize çok büyük nimetler bahşetmiş. Ben sadece kendi ilçemle alakalı örnek vermek istiyorum. üç yüz rakımdan üç bin rakama ulaşan bir topografik yapıya sahibiz. Belediyecilik anlamında aslında bu bizim işimizi zorlaştırıyor. Altyapı ve üst yapı işlerinde ama iklimsel farklılıklarla bunun beraberinde getirdiği büyük bir bitki çeşitliliği var. Belki burada da birçok kişi bilmiyordur. Kendi ilçemden örnek vermek gerekirse bu ilçede fındık dahi yetişiyor. Kalekaya mahallemizde. Biraz daha aşağı geliyorsunuz. Orada cennet hurmaları yetişiyor. Fatmalı tarafına geliyorsunuz, biliyorsunuz çok güzel bir incir yetişiyor. İşte kalede biber üreticiliği yapılıyor. Ilıca bölgemize gittiğimizde yine aynı şekilde büyük bir bitki çeşitliliği var. Avcılar'da gerçekten çok kaliteli ceviz yetişiyor. Tekir Suçatı bölgesine gittiğinizde de orada da çok güzel çilek yetişiyor. Hamdolsun Allah'ım bizlere bu nimetleri bahşetmiş. Ve işte burada insanlarımızın emekleriyle birlikte, ki burada da kadınlarımız ön plana çıkıyor. Kadınlarımızın maharetleriyle birlikte bunun beraberinde getirdiği bir mutfak kültürü ve gastronomi çeşitliliğinin de olduğunu görüyoruz. Tabii ki şehrimizde bu noktada gerçekten çok önemli bir potansiyel var ve bizlerin de bu potansiyeli ön plana çıkarma noktasında hepimize çok önemli görevler düşüyor. Aslında bu festival de bunun bir parçası.
Burada tabii ki sivil toplum kuruluşları ve belediyemiz işbirliği içerisinde bu güzel festivali düzenledik. Gerçekten bir şehrin gelişiminde sivil toplum kuruluşları ve kurumlarımızın işbirliği içerisinde olduğunda aslında ne kadar üretken olabileceğimizi de burada gösteriyoruz. Bu güzel festivalde evet, Kadın Girişimciler Kurulumuz, burada işte çok değerli başkanımız Betül Hanım, burada Ayça Hanım yine aynı şekilde gerçekten bu organizasyon hazırlanmasında e, çok büyük bir emeği var. Yine kadın meclis üyelerimiz, onlara da ben çok teşekkür ediyorum. Onların da gerçekten burada çok büyük bir emeği var. İstiklal Üniversitemiz kadın olarak, temsilci olarak Burcu Hocam buradalar. Yine aynı şekilde onların da burada çok büyük bir emeği var. Tabii ki hedefimiz, amacımız bu festivallerle birlikte işte bu bağ bozumu kültürünün e, geçmişten günümüze ve günümüzden geleceğe aktarılmasını sağlamak ve aynı zamanda işte bu değerlerimizin, bu kültürümüzün de bir farkındalığının oluşturulmasını ve daha fazla kitlelere ulaşmasını sağlamaktı. Tabii ki burada yine her zaman olduğu gibi e, bu festivalimiz de e, kadınlarımızın inşallah omuzlarında gidecek. E, kadınlarımıza yönelik gerçekten şehrimizde çok e, büyük projeler geliştiriyoruz. E, Büyükşehir Belediye'mizin hakikaten bu noktada çok büyük projeleri var. Özellikle meslek edinme kursları ki ben bu dönemde de üstüne koyarak devam ediyorlar. Bu noktada Fırat Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bizler de aslında bunlar biraz daha Büyükşehir Belediye'miz eliyle gidiyor ama ilçe belediyesi olarak inşallah yine aynı bu sivil toplum kuruluşları ve üniversitemizde işbirliği içerisinde birçok projemizi aslında tek tek bahsetmeyeceğim burada zamanı uzatmamak için. Onları da bir bir inşallah hayata geçireceğiz. Ee, ve ben e, tabii özellikle Kadın Emeği Çarşısı'ndan yine de bir nebze bahsedeyim. Orada inşallah hem Kadın Akademisi gibi içerisinde hanın konağının olduğu güzel bir projeyi inşallah hayata geçireceğiz. Kuluçka merkezi gibi çalışacak burası. Kadınlarımızı hem dediğim gibi o potansiyellerini ortaya çıkartmak adına hem eğitimler yapılacak. Aynı zamanda onların bütçelerine katkı sağlamak adına da inşallah orada birçok projeyi geliştireceğiz. Bu projemizin yüzde yirmi beşlik kısmını DOĞAKA üzerinden inşallah finanse edeceğiz. Gerçekten bu noktada da tabii ki Sayın Bakanımızın ve milletvekillerimizin şehrimizde birçok proje için çok büyük katkıları var. Tuğba Vekilimize ben özellikle burada e, şehrimiz adına özellikle genel idarelerden birçok projenin kazandırılmasına çok emeği var ama kadın konusu söz konusu olduğunda da gerçekten tuttuğunu koparıyor ve orada da onun katkılarıyla inşallah oradaki e, kadın emeği çarşımızı inşallah en kısa sürede hayata geçireceğiz ve ben kendisine de çok teşekkür ediyorum. E, ve burada emeği geçen tekraren Kadın Girişimciler Kurulumuz, e, yine aynı şekilde İstiklal Üniversitemiz, Ticaret Sanayi Odamız ve belediyede tüm hem meclis üyesi hem çalışma arkadaşlarım hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyor. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Allah'a emanet olun inşallah.
Bugün ilk kez düzenlenen Onikişubat Belediyesi ev sahipliğinde Kadın Zerafetiyle Bağ Bozumu Festivali, Kahramanmaraş Kadın Girişimciler Kurulu'nun yıllardır başarıyla sürdürdüğü, hepinizin de hatırlayacağı alışveriş festivallerimizin, kadın emeği alışveriş festivallerimizden doğan birikimin bu kez gıda üreticileri özelinde bir yansıması olarak günümüzde açmış bulunuyoruz. Haziran ayında bu fikri ilk kez e, Etkinlik Komitesi Başkanımız kurulumuzun Ayça Öksüz geliştirmişti. E, bu fikre sahip çıkarak kurulumuz adına Onikişubat Belediye Başkanımız Sayın Hanifi Toptaş'a sunarak yoğun temposuna rağmen organizasyonun tüm kurgusunu ve yürütmesini üstlendi. Bu vizyoner adımıyla hem kurulumuza hem şehrimize değer kattı. Kendisine gönülden teşekkür ediyorum.
Ticaret ve Sanayi Odası olarak depremden sonra büyük bir dönüşüm geliştirdik. Bu dönüşüm genellikle kadın girişimciler ekseninde gerçekleşmeye başladı. Ben daha önceki iki konuşmadan farklı olarak biraz daha işin e, hikayesinden sizlere bahsetmek istiyorum. Çünkü bizzat içindeydik. Depremden sonra biliyorsunuz birçok kesim mağdurdu. Finansmana erişim çok zordu. Bir yandan da maliyetler hala işlemeye devam ediyordu. Ve normalleşmenin en önemli aşamalarından bir tanesi de ticari normalleşmeydi. Yani insanların ekonomik hayata geri dönmesiydi. Biz oda olarak bunun farkına vardıktan sonra bazı eylemlere giriştik. Bunlardan bir tanesi de şuydu. Birleşmiş Milletler'le, yani U N D P ile kendi inisiyatifimizle bir yazışma başlattık. Dedik ki yani bu kadar paralar toplanıyor Avrupalarda. Gelin bu bedelin bir kısmını burada kadın girişimcilerimize hibe olarak dağıtalım dedik. Onlar bizim bu hayalimize ilk etapta yani çok böyle mantıklı yaklaşmadılar. Ama üzerine ısrar edince dediler ki biz kendi bütçemizden bir yüz bin dolarla buna başlayalım. Biz ona bile çok sevindik. Sonra projenin ne kadar etkili olduğunu görünce bu rakamı beş yüz bin dolara çıkardılar. Ve daha sonra bu projenin bu kadar kesime ulaştığını görünce de İsveç Krallığı bu işe destek verdi ve netice itibariyle üç milyon dolar Kahramanmaraş'taki kadın girişimcilerimize hibe vermeyi sağladık. Aynı zamanda bu model proje oldu Kahramanmaraş'ta. Diyarbakır falan da dahil olmak üzere on üç tane ili kapsayan tam dört bin iki yüz tane kadın girişimciye on beş milyon euro kaynak sağladı İsveç. Yani buradan doğan bir ufak bir yüz bin dolarlık fikir Türkiye çapında on beş milyon dolara ulaştı.